Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça merak edilen bir konu olan tavada yumurta yapımı hakkında bazı bilgiler vereceğim. Bakın, tava. Öncelikle tavayı bilmemiz lazım. Bir sapı ve teflon bir yüzeyi olan bu mutfak gereci tava. Bunu evinizde yerini biliyor olduğunuzu düşünüyorum. Bunu e, ocakta altında ocağın bu ocağı daha önceki e, bölümlerde anlattığım gibi ocaktan e, çıkan ısıyla tava, tavayı da gerçi anlatmıştım daha önceki bölümlerde. Tava ve ocak ikilisi bu şekilde ve e, bir pişim e, sağlayacak. E, şimdi bu e, yumurta konusunda ben e, şey yapacağım, e, tavada çırpmaca. E, burada tabii bu e, şey e, şöyle olacak. E, öncelikle yumurta yapmak istiyorsanız ihtiyacınız olan şey yumurta ve e, bu yumurtayı öncelikle e, e, ilk olarak ne olduğunu bilmemiz lazım. Yumurta beyaz renkli veya e, kahverengi tavuk yumurtasından bahsediyoruz. Oluyor. E, yani bir yumruğun yarısı kadar diyebiliriz herhalde. E, ve e, eliptik bir e, şekli var. E, alt kısmı diyelim daha böyle geniş ve üstte doğru daralıyor gibi. Şimdi bakıyoruz mesela e, nasıl olabilir? Şuradan baktık diyelim, hani yumurtayı arıyoruz. Bakın mesela bu mesela yumurta olamaz çünkü bir defa yani yumruğumdan daha büyük e, ve şekil olarak da daha ziyade e, silindirik, eğik silindir yapıya e, yakın. O yüzden bu mesela değil. Siz de evinizde böyle e, çeşitli nesneleri arayacaksınız ve e, öncelikle yumurta olup olmadığına karar vereceksiniz. Mesela diyelim ki bir hata daha. Mesela bu da mesela yuvarlak ve yumruktan daha küçük fakat e, beyaz değil, kahverengi ve bu da yumurta değil çünkü üstleri mesela bir biçimde. Bu, bu ceviz. E, yumurta bakındık bakındık diyelim ve şurada e, bulduk. Buradan e, ihtiyacınız olan sayıda yumurta alınıp E, böyle güvenli bulduğunuz bir noktaya koymak suretiyle bu tabi yumurtanın her yanı, e, hiçbir yanı düz olmayan bir e, yenir madde. O yüzden e, güvenli bir yere koymak yer çekimine karşı bir e, muhafaza sağlayacaktır. Peki e, bunu takiben evet bakalım yumurta gördüğünüz gibi gerçekten de şöyle bakalım beyaz renkli yumruğumun evet yarısı kadar gözüküyor. E, ve e, bakacak olursanız altları daha geniş ve üstleri de peki alt üst nereden belli oluyor derseniz alt üstü yok aslında. <sighs> Yumurtalarımızı çıkarttık, meydana koyduk. Bu yumurtalar şu anda ocağımızın e, metal kısmında, alaşım kısmında e, sıraya koyduk ve e, istediğimiz sayı kadar şu anda elimizde yumurtamız var. Peki bunları pişireceğiz. E, yumurta ve e, tava şu anda ortada. İki parçamız hazır ve e, üçüncü parça olarak e, yağ konulması lazım. Burada e, tabii insanlar genelde geleneksel yöntemde te-, e, tereyağı kullanıyor. Fakat e, ikinci bir yöntem de yine sık tercih edilen e, zeytinyağı. Ben zeytinyağıyla e, bu peki zeytinyağı e, olarak da m, zeytinyağı şöyle görüyorsunuz. Bu, bu, bu bunlar zeytinyağı üç e, şişe e, diyebiliriz. Şu an için e, zeytinyağını nasıl tanıyacağız? Zeytinyağı sıvı e, oluyor. E, bu renkte oluyor. Zeytinyağı renginde ve evet, zeytinyağını alıyoruz şişesine. Bakın ağzında bunun bir açıklık var. Şöyle daha net gösterelim. Bakın bunun çalışma prensibini anlatıyorum. Çalışma prensibi olarak gene yer çekiminden sıkça faydalanıyoruz. Bu burada bu açıklıktan zeytinyağı gelerek şu kanaldan dışarı doğru dökülecek. Bunu ters çevirdiğimiz zaman bu olacak. Bu, bu bunun için şimdi şöyle hemen bir demonstrasyon. Bakın. Şimdi açık kısmı aşağı doğru getiriyorum ve bakın yer çekimine doğru yöneliyor, görüyor musunuz? Yani ne, ne, geo, ne geotropizm ama nedir? Bitki de olsaydı falan herhalde o oluyor. Peki bakın. Gerçek bakın hava kabarcıkları yer değiştiriyor e, sıvıyla ve evet bak gördüğünüz gibi ve bu şekilde çektik. Tekrardan eski e, hava ve zeytinyağı oranı tekrardan eski haline e, Geldi. Burada bakın zeytinyağı gerçekten de artık tavamıza e, aktarılmış oldu. E, bu bir, bir, bir yer değiştirme yapmış olduk böylelikle. E, zeytinyağımızı tavamıza konuşlandık. Bakın şimdi e, çeşitli titreşimler uygulayarak zeytinyağının tavada, değil mi? Bakın daha ziyade böyle, aha, evet. Şu hatta sağ sol. Bu da tabii gene Sir Isaac Newton'un keşfetmiş olduğu yer çekimi kuvveti sayesinde e, gerçekleştirildi diyebiliriz. Peki şimdi yumurtalarımızı kıracağız. Yumurtalarımızı kırmak için kameramızı şöyle hemen set edelim. Şu tarafa doğru koyuyoruz ve evet. Şu anda harika bir açı denebilir. Yumurtamızı burada kıracağız. Şimdi hemen yumurtamızın kırılma mekanizmasını anlatayım. Şimdi yumurtanın kabuğu görmüş olduğunuz gibi bir beyaz bir kabuk ve burada ince bir kabuğu var bunun. Bu koruma sağlaması amacıyla bunu e, yüzeye vurduğunuz zaman, herhangi bir yüzeye vurduğunuz zaman bu kabuk e, tahribat oluyor bu kabukta ve bu kabuğu bu böyle çeşitli e, darbenin e, geldiği yöne doğru ve işte ona göre çeşitli şeyler, e, kırılmalar yaşayabiliyor. Ve o açıklıktan sonra biz gene e, parmağımız yardımıyla yumurtanın kabuğunu açarak e, yumurtanın muhteviyatını e, dışarı çıkartıp, tabi burada tava, hedefimiz tavanın üzerine koymak. E, buradan tavaya yumurtaları koyup güzel bir e, şekilde tavanın içerisinde pişime hazır hale bekleteceğiz ve sonraki adımları da açıklayacağım. Şimdi evet, öncelikle bir e, çöp hazırlamamız lazım kendimize. Burada yumurtayı e, kırdıktan sonra hazır e, kırdıktan sonra şey yapmak için e, çöpünü bertaraf etmek için e, tabii bunu çöp hazırlayacağız. Bakın çöpümüz bu şekilde bir çöp kovası. Bunu siz de evinizde gerçekten e, rahatlıkla bulabileceğiniz bir malzeme bu da. E, şimdi bakın burada görünüyor, evet, görünüyor. Burada e, şimdi şey yapacağız. E, yumurtayı e, şimdi elimi, şimdi mesela şu an elim yavaş gidiyor. Fakat elimi hızlandırarak bir hız neticesinde bu yumurta sertçe, mesela bakın kıramama yöntemi. Mesela bakın.
Bu olmuyor mesela. Bu kırmıyor. Yani bu şekilde yaparsanız yumurtanızı hiçbir zaman kıramayacaksınız ve muhtemelen o, o gün yumurta yiyemeyeceksiniz. Ee, kırmak için daha şiddetli vurmak gerekiyor. Yani onun mukavemeti var. Anlatabiliyor muyum? Onu aşmak gerekli. Yani o barajı geçip daha şey, tabii bakın şimdi. Şimdi şurada gördüğünüz gibi bakın burada bir ne oldu? Bir hasar meydana geldi yumurtanın şu kabuk kısmında. Kabuk kısmından sonra parmağımı böyle sokacağım. Sokacağım ve kabuk kısmı bakın ayrılıyor iyice, gördünüz mü? Hepten ayrıldı. İyice ikiye ayrıldı ve böylelikle aynen dediğim gibi yer çekimi bu da gene bize yardımcı oluyor. Ve kabuk bu şekilde, içi de e, gene içinde bakın e, yumurtanın sarısı ve beyazı dediğimiz kısımlar burada e, mevcut mev- durumdalardı. Fakat şimdi e, bu kabuk e, tabi e, artık e, kırıldı ve içindeki yumurta e, tabi bu da yumurtanın parçası ama yumurtanın iç kısmı dediğimiz kısım e, tavanın üzerine geldi. Siz de şu an görebiliyorsunuz. E, şimdi bunları bakın e, işte dediğim gibi bu, bu kalınlık bu. Yani bu, bu bunu e, aşağı yapmak lazım. Bunu kırabilmemiz lazım. Yani bizim asıl şeyimiz bu. Yani bu, bunu kırabilirsek e, harika bir e, şey. Peki ikinciyi kırıyoruz. Artık burada burada artık iyice değil mi? Öğrendiniz tabii. O yüzden pek anlatmıyorum tekrardan. Bu ikinciyi mesela evet kırdık. Yumurtanın kabuğu gene elimde. Kabuğunu atıyorum çöpe. Üçüncü yumurtamızı kırıyoruz. Ve son yumurtamız. Bugün size bakın ayrıca bir değil, iki değil, üç tane yumurta kırma yöntemi anlattım. Yani e, aslında pekiştirerek gösterdim denebilir. Peki yumurtalar kırıldı. Şu an tavanın üzerinde yer alıyorlar. Bir elimi hemen sudan geçirdim. Hızlıca hemen sudan geçirelim elimi. Ee, orada artık e, şey olarak, ikinci kısım olarak e, ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Ee, açıkçası şunu alıyoruz. Bakın burada yumurtalar gördüğünüz gibi yerlerini aldılar. Burada artık ben ne yapacağım? Burada artık ben şöyle Evet. Şimdi e, mutfakta en çok sevdiğimiz mutfak gereci nedir derseniz, en çok sevdiğimiz mutfak gereci e, şuradan hemen göstereyim. Müsaitliği var mı? Yok. Maalesef müsaitliği yok. O yüzden onun yerine e, ikinci en sevdiğimiz alet olan şunu kullanacağız. Bu bakın gördüğünüz gibi böyle e, ergonomik tasarlanmış bu şekilde, elimizden daha şey düz değil yani direkt gelmiyor ve e, burada bu yayvan bir e, plastikten yapılmış açıklık var. Tabii bütün yekpare, yekpare plastik bu. E, ve burada üç tane bakın hava geçişi sağlayan boşluğu var ve bu şekilde bir e, mutfak e, gereci. Şimdi bununla öncelikle ocağı açmayı anlatayım. Ocak açılırken şimdi burada, gerçi ocağın açılımını ben önceki videoda almıştım. Hızlıca geçelim üstünden. Ocağın vanasından gaz geçişini öncelikle e, mümkün kılıyoruz. E, sonrasında gaz bakın şu deliklerden çıkıyor demiştik. Mesela bir örnek ateş yakımı, çakmak onun yanında var hemen. Şurada gördüğünüz, hemen açtık gazı. Gaz şununla gücü, e, gazın gücünü ayarlıyorsunuz. Gazın gücünü kıstıkça bakın e, ne oluyor? Azalıyor ya da çoğalıyor. Tekrar kapalı konuma getirdik. Buradaki simgelerde hangi ocak gözünün yanacağını şuradaki şema onun gibi gösteriyor diye bunu önceki videolarda anlatmıştık. Peki e, eğer izlemediyseniz de ta onları izleyin ve bunları öğrenin. Burada şimdi artık ocağın altını yakıyoruz ve en yüksek ısıda yaktık. Burada şimdi hiç vakit kaybetmeden hiç vakit kaybetmeden bakın nasıl yapıyorum. Direkt plastik e, şeyi koydum ve burada hemen hızlıca dairesel hareketler uygulayarak yumurtanın, yumurtaların bütün iç, içinin ve e, iç bölgesinin beyaz ve sarı dediğimiz birbirine karışmasını sağlıyorum ve e, homojen bir yapı elde ettiğimi düşündükten sonra e, bunu durduruyorum ve e, ateşte bırakıyorum. O sırada ne yapacağız? O sırada hemen e, eski bir videomuzun konusunun üzerinden geçeceğiz. O da şu. E, nasıl sallama çay yapılır? Hemen kettle'ı hatırlıyorsunuz muhtemelen. Kettle'ın içine su koyacağız. Kettle'ın içine suyu şöyle koyduk diyelim. Şu. Şu kadar koyduk diyelim. Ee, bunu hemen tekrardan hazır oturttuk. Kapağını kapattık ve düğmesine basıp çalıştırıyoruz ve bakın bu ışık yandığı sürece bu demektir ki çalışıyor. Bakın ses e, fokurdamaya başladı yumurtamız. Bu e, şimdi çok fazla yumurta var burada. Onun için ben normalde bu az yumurta yapacak olsaydık e, bunu e, şey yapardık. Hmm, Alttan girip tek parça haline çevirebildik. Fakat bu çok yumurta olduğu için şimdi bunun üstleri sıvı kalacak ki bakın şu anda hafiften öyle oldu. Bunu ben şimdi atlatmanın yolunu anlatacağım size. E, yumurta pişerken o sırada bir de üzerine şey yapacağımız, yemeği koyacağımız, bakın bu örtünün üzerinde yenir. Şimdi şöyle hemen ben şey yapayım hızlıca. Yumurtayı çevirirken bakın altına rahatça girebiliyoruz. Aslında bunun altı şu anda oldu. Ama çok sıvı çünkü üç tane yumurta var ve üstte göllenme yapıyor. Bunu şey yapmak için, aşmak için ben dört parçaya bölüp e, parça parça çeviriyorum tersine. Bu şekilde e, bu sorun aşılabiliyor aslında. Bakacak olursanız. E, bu, bunu şimdi şöyle alttan giriyorum. Hemen bakın bu parçası çıkıyor zaten. Hemen döndürdüm. Aynı şekilde diğer parçaları da yapıyorum. Tabii önden bir tekrar kesmek lazım buraları. Çünkü tekrar yapışmışlar. O altta dökülüyor araya ve o dökülenler bir defa yapışıyor birbirine gibi. Bakın güzelce ne yumurta. Şimdi burada bir de şu nokta var. Yumurtayı bu şekilde yaparken yüksek ateşte pişirmemiz lazım sürekli. Çünkü düşük ateşte pişirecek olursanız yumurta sönüyor ve bu kabarık görüntüden uzaklaşıyor. O yüzden o, o, o kadar da iyi değil. Kabarık bir görüntü istiyorsanız e, eğer bu şekilde, eğer istemiyorsanız tabii o kişisel tercihe kalmış, bütün insanların kişisel tercihine bağlı olarak. O zaman da tabii ne yapacaksınız? Kısık ateşte yumurtanızı pişireceksiniz. Tabii o zaman altta da üstte de pek yanmaz. Peki bu oldu. Ee, hemen zaten alt kısmı da hızlıca pişiyor böyle olduğu zaman. Ben gene hani kısıkta bir tık daha açayım. Birazcık ısınsın. Peki e, şöyle gösterelim yumurtamızı. Bakın üst kısımları kızardı iyice. Bakın şurada hala sıvı kısımları var ama onlar gene şey yapar, e, yenir. E, bu, bu yani yumurta. Şimdi şöyle kapatabilirim altını artık. Evet. Şimdi hemen sofra nasıl kuracağımızı da anlatalım ve bu, bu da hani bu programın bonusu gibi olsun. Sofrayı ön, öncelikle masanın üzerine e, şey yapmamak için, e, kirletmemek adına bir örtüyle bir koruma yapmamız lazım. Bu masayı muhafaza edecek. E, bunun için de bir masa örtüsü gerekiyor tabii. Şimdi onu e, açacağız. Masa örtüsünü açıp örnek göstereyim. Bu şekilde yiyeceğiniz ilgili bölgeyi kapatarak bununla koruyacaksınız ve yiyeceğiniz maddeleri ve tabağınızı, çünkü tabak üzerinde yiyoruz, unutmayın, unutmayın bunu. Önceki videolarda neyin üzerinde yemeği tercih ettiğimi söylemiştim. Hatta ilk videomda anlatmıştım sanırım. Burada yiyoruz ve e, bu şekilde. O yüzden şimdi bunu açacağım.
Evet, şimdi fark ettiğiniz üzere örtü açılmış hale geldi. Bunu nereden anlıyoruz? Çünkü örtü, e, bakın burada tamamen tek bir seviyeye gelmiş oldu yani. Herhangi bir, bir kırışık bir durum da yok. Buradan açılmış olduğunu fark edebiliriz. Tabii bunun boyutu size kalmış. Bütün masayı da kaplayacak şekilde açabilirsiniz. Burada ben e, sadece yiyeceğim bölgeyi e, kapsayacak şekilde bu şekilde hiçbir masa örtüsü israf edilmemiş oluyor. E, şimdi kullanım dışı kaldığı zaman e, gaz akımını e, kesebiliriz buradan. E, ve e, yiyeceğimiz şey, e, yiyeceğimiz e, araç gereç olarak bir tabak alacağız. Tabağımızın üzerinde bu e, yenim gerçekleşecek ve ayrıca yiyeceğiniz diğer maddeleri de yanına koyarak e, çok daha e, efektif, verimli e, yemekler yiyebilirsiniz. Ayrıca burada kullanacağınız bazı araçlar olacaktır. Bunlar sayesinde, bunlar aracılığıyla yemek yemeniz çok daha basitleşecek diye düşünüyorum. Bunları o yüzden sakın unutmayın, yanına çıkartın mutlaka. Gerçekten ben de hep çıkartıyorum. İşe yarıyorlar. Onu gösteririm yani şey yerken. Ki zaten onu da önceki videolarda değinmiştim diye hatırlıyorum. Peki yiyeceğimiz diğer e, yenir maddeleri de e, alalım. Bunun e, bunun yanına koyacağız. E, burada e, şey e, olacak. Yeme gerçekleşecek. Peki. Şimdi hemen e, bahsetmiş olduğumuz çay e, konusuna gelelim tekrardan. E, çay konusunda da şöyle bir durum var. E, çayı e, bardaktan içeceğiz. Onun için herhangi e, tercihinize bağlı bir bardak alıyorsunuz. Bakın e, bu bardak nerede anlıyoruz bardak olduğunu? Şöyle anlayacaksınız. Şimdi e, öncelikle seramik pors ya da şey hmm, porselen değil de ya da porselen olur mu bilmiyorum ama e, yahut da cam olacak bu materyal. E, ve şöyle bir, bir derinliği olması lazım. Yani e, şimdi mesela bu derinlikte tabii kase de olabilir dersiniz. Fakat e, bu, bu yani en az şu derinlikte olup ağzının da e, bu, bu genişlikte olması lazım hiç olmazsa. Yoksa ağzı geniş olduğu ve sığ olduğu zaman mesela sığlık genişlik oranı gibi düşünebiliriz bunu. Ona göre kase mi bardak mı karar. Mesela ka hani kase gösterelim hemen hızlıca. Bak Mesela bu şimdi bir, bu mesela kase çünkü daha geniş bir ağzı var ama mesela sığ. Oradan anlıyorsunuz bunu. Ya mesela şimdi ikisi arasında kalan durumlarda da mesela şöyle olabilir. Bakın mesela bu ne? Şimdi bu kase mi bardak mı? Hani bu ikisi de olabilir aslında. Bundan içebilirsiniz. Ha bundan da içersiniz ama yani o gibi. Yani olmaz iş yani. Peki. Bunu da anlattık. Peki şimdi e, çay dedik. Çay e, sallama çay e, videosunu eğer izledi, izlemiş izlediyseniz orada an, bileceksiniz ki e, çayı e, bu şekilde nasıl yapacağınızı bileceksiniz. Ben hemen çok da üzerinde durmadan göstereceğim. E, onu, e, o videodan e, detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz nasıl e, çay sallanacağını. Ben burada hemen hızlıca paketinden çıkartıyorum çayı. Böylece içine atıyoruz. Evet, salladık. Burada hemen kettle'ı aldım. Yavaşça dolduruyorum ki şu kağıt e, şeyi içine dökülmesin. Bakın zaten bir meyletti atlamaya doğru. Evet. Bu, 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 bu şekilde çaya e, şey yapmış olduk. Çayı e, elde etmiş olduk. Bu buna e, çay eldesi diyebiliriz bu şeye, işleme. E, buradan artık e, çeşitli hareketlerle. Şimdi evet, istersek şu e, yumurta kısmına tekrardan geçelim. Yumurta şimdi bunun üzerinde yiyeceğiz diye bahsettik. O yüzden şimdi aslında bunu e, bunu buraya aktarmamız lazım. O aktarım işleminde de kullanacağımız cihaz yine bu. O yüzden şimdi şöyle göstereyim ben. Evet, orada bir aksaklık oldu. Hemen gösteriyorum tabağa nasıl aktaracağınızı. Oradan sonra zaten yiyim yapabilirsiniz. Bak. Mutfak gereci. Şöyle bu bunun ince olan şey e, avantajımıza kullanıyoruz ince olmasını ve şu aralıktan, bu aralardan ittirerek altına doğru giriyoruz ve bakın artık bu üstte kaldı, bu altta ara, yani tavayla yumurtanın arasına girmiş bir vaziyette. Şimdi bunu yukarı doğru kaldırarak bakın görüyor musunuz? Yukarı kalkınca zaten o kestiğimiz yerlerden kendi kendine koptu yani, o dayanamadı yani o şeylere. Bu kalkış, bu şimdi kaldırdık ya, bu alttan bu üçü ne yapışık olan kısım Onu çekiyor aşağı doğru yer çekimiyle. Ben bunu buradan tutuyorum ya şöyle. O zaman işte aslında elimin kuvveti bunları bunlara karşı koyuyor. Ne oluyor? O zaman arada aradaki onları tutan ba- bağlantılar bu defa o aradaki kuvvete şey yapamıyor, direnemiyorlar ve bırakıyorlar kendilerini. Olay bu. Bunu aldık. Şöyle göstereyim hemen. Tabağınızın istediğiniz bölümüne doğru, yani istediğiniz kısmına gene şey gibi tavayı şey yaptığımız gibi tavayla hani arasına girmişti. Bu defa tabağı tava gibi düşünün. Aynı o pozisyona getirip buradan sonra artık aradan çekiyorum. Hani o tavaya koyarken itmiştim. Bu defa aksi istikamete. Ve artık tabağımızda. Şimdi isterseniz e, bir lezzet kontrolü e, yapalım. Ve nasıl yeniyor bir de onu görmüş olursunuz bu vesileyle. E, şöyle yapacağız. Şimdi bakın yumurta burada. Şöyle göstereyim. Şimdi şunu bıçakla hafif bir minik bir kesi yapalım. Kesi. Ee, ve e, bu, bu, bu işte şeyin kullanımı bu şekildeydi bıçağın. Bak çatalın şu şimdi mesela bu nereden tut? Mesela buradan tutmaya da yani buradan tutup bununla hani nasıl yenebilir? Alttan e, yumurtayı aldığımız gibi mi yapacağız ya da bıçak gibi bunu, bunu bu şekilde o mesela kullanışsız o zaman niye burası bu şekilde gibi düşünüp o bir mantıksal yöntemle de yapılabilir. E, ben göstermem. Bu şu buradan e, bu bunun tutacak kısmı burası ve işte bakın zaten ikisi bir örnek tutacak kısımları ve bu işlevsel fonksiyonel kısımları da e, burada ayrı farklılaşma göstermiş. E, bakın e, dört e, diş şeklinde e, çatalımız, buna çatal deniyor. Şimdi bunu e, şöyle bu sivri kısımlar baskı sonucu e, yumuşak cisimleri e, tahrip etme özelliğine sahip. Bakın mesela yumuşak değil. Bakın. Bu da gene yumuşak değil. Yanlış anlamayın. Bu hani kıvrılıyor muruluyor ama bu da yumuşak sayılmıyor. Burada bakın yumuşak bir bakın. Zaten yumuşak olduğu nereden belli? Bak burada basınca hemen kendi kendine hemen bakın. Gördünüz mü? Bu. Bunu bakalım hemen. Evet. Gerçekten de yumurtamız olmuş. Ee, siz de bu hmm, video kılavuza hmm, başvurarak yiyeceğiniz yumurtalarda artık e, çok daha lezzetli, afiyetle, değil mi? Ben buradan hepinize e, iyi günler diliyorum. The O T N N size sundu.